Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere şirinlik muskası dediğimiz bir muskamız var. Bunun uygulamasını göstereceğim. Bu hazırladığımız kağıda nokta koyduğumuz yere adını, doğum tarihini ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı yanınızda yirmi gün boyunca taşıyın. Hayatınızda güzel şeyler olduğunu göreceksinizdir. Ve ayrıntılı bilgi almak isterseniz, daha ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Ekran görüntüsü almanız yeterli. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız işlem Süryani büyüsünü bozmak için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ateşle yakıyorsunuz. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte bu büyü bozulacaktır. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Dediklerimi yapın. Eğer ki ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.